Hepinize merhaba falan, anladınız zaten işte. Yine tier list videosu, neden? Çünkü içerik yok. Yani anladınız siz zaten. O zaman başlayalım. Şimdi e, Ninjago'nun ilk sezonu pilot bölümleri abi. E, sezonun adını <laughs> hatırlamıyorum. Ha, Way of the Ninja. Ninjaların yük- yükselişiydi sanırım. Şimdi ilk sezon bence gayet güzel. Samukai özellikle çok hoşuma gidiyor karakter olarak. Seri ilk görüşümüz o yüzden aşırı bir nostaljik. Yani Way of the Ninja A'ya konulabilir. Özellikle setleri falan da çok güzel ama setlerin hiç alakası yok o şekilde düşünecek olsak ama şey bakımından da kısa bir sezon olsa bile gayet yeterli ve çok güzeldi bence. Bayağı iyiydi. Samukai falan deyip duruyorum aynı şeyi ama hani karakterler arasında çok güzeldi. Başlangıcı falan çok güzeldi. Yani çok iyi bir sezondu. Ama çok kısa olduğu için söyleyecek çok fazla bir şey yok. Şimdi yılanların yükselişi var abi. Yılanların yükselişi yani çok hani nostaljik, evet, en çok bilinen Ninjago sezonlarından birisi kendisi ama Pitor'u ve Scales'ı seviyorum biraz ama onun dışında diğer serpantinlerden çok haz ettiğimi söyleyemem. Büyük yok edici biraz ilginç bir düşman ama yani sezonu çok da o kadar inanılmaz seviyor değilim. Bu sezon hani B gibi ya hani. Ee, Yeşil Ninja aynen. Yeşil Ninja sezonu Derebey falan bayağı, bu da güzel bir sezondur. Yani Altın Ninja'ya dönüşü, Lloyd falan hani bu sezonda var yani. Bunun da bir gideri var ve nostaljik. Özellikle taş savaşçıları falan da aşırı seviyorum ben. Gene adını unuttum. Adını unuttum. General neydi şu taş savaşçıların lideri? Adını yani lider değil de general işte, anladınız. Onun adını unuttum şu an. Aa, harbiden adını niye unuttum ben onun? Neyse, ekrana yazmışımdır zaten. Ee, o işte. Onu da çok seviyorum. Derebey zaten çok güzel bir karakter. O yüzden bunu S'e koyabilir miyiz abi? S'e koyulur mu? S'e koyulur be. Ya da yok, S'e koymayacağım. Şu A'da şunun önüne koyacağım. Rebooted. Abi Rebooted çok güzel bir sezon. Derebey'in dönüşü, Pitor falan. Nindroid'leri çok seviyorum. General Kryptor da bayağı güzel. Yani Mindroid, onu hele Mindroid'i çok seviyorum. Yani bu bu sezon bayağı güzel abi. Rebooted'da diyecek bir şey yok. Rebooted harika bir sezon.
Ee, özellikle Zane bak, final savaşı benim beklediğimden biraz daha dandik oldu. Ben Derebeyli'yle güzel bir savaş beklerdim de Zane gitti kendini patlattı. Keşke biraz daha uğraşsalardı da Zane kendini öyle patlatsaydı daha güzel olabilirdi belki. Bir bölüm daha uzatsalardı ama yine de çok güzeldi. Ben finalini de sevdim. Biraz daha epik bir fight dönse güzel olurdu açıkçası. Ama böyle bile çok iyi yani. Onun dışında e, Elementler turnuvası abi. Elementler turnuvası, turnuva ne ya? Turnuva. Tamam, heh, konuşmayı hatırladım. Elementler turnuvası abi. Yani saçmaydı kendilerine Serpentine dönüştürmeleri. İlk başta güzel gidiyordu. Chen'in herkesin güçlerini çalması falan böyle. Beklediğim şu an Chen herkesin gücünü çalıp güçlenecek falan ama Serpentine işi çok saçma oldu abi yani. Ben gereksiz olduğunu düşünüyorum o kısmın. Bir de sonunda çok kolay yenildiler yine. Serpantinler böyle yenilmez çok güçlü diye bir anda lanetlendiler gittiler ya sonra. O beni üzdü gene. Epic Fight dönmedi yine hani. Bu sezon ilk başta çok güzel başladı ama sonradan beni hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Ama yılanlardan iyidir. O yüzden şuraya koyabiliriz abi. Bu arada ben şu şekil bir sistem uyguluyorum. Şu öndekiler daha iyi. Mesela burada e, Yeşil Ninja e, Ninjaların yükselişinden daha iyi. Ya da burada mesela Elementler turnuvası yılanların yükselişinden daha iyi. Ve Position abi. Position inanılmaz. Moro zaten en sevdiğim ikinci karakter abi. Hani sırf Moro için bile bu sezonun inanılmaz gideri var. Bu sezon Ninjago'nun en iyi sezonlarından birisi net şüphesiz. İlk Spinjitzu ustasının mezarını aramaları, özellikle sondaki Preeminent, onun savaşı da çok güzeldi. Nya'nın su ninjası çıkması falan, gerçek potansiyel. Abi bu sezon inanılmaz iyiydi. Yani laf ettirmem. Bu sezon çok iyi abi. Hatta şu an hemen arkamda benim Evil Green Ninja mini figürü duruyor abi. Onun ekrana koy, üşenmezsem koymuşumdur. Neyse. Gerçi niye koyuyorsam onu da bilmiyorum. Ve Nadakhan abi. Nadakhan da çok sevdiğim bir karakter ama dizi keyfi olarak yani çok zevkli bir sezon değildi. Hani şu şekilde diyeyim. Güzel de ve çok güzel de bazı kısımlar ama bazı yerlerde sıkıyor gibi. Yani böyle kesin karar veremiyorum ama Nadakhan özellikle çok sevdiğim bir karakter. Nadakhan'ı çok seviyorum abi. Nadakhan'a bayılıyorum ben. Yani bu sezon hani gideri var abi. Şuraya koyulabilir gibi. Sonra belki daha şey. Abi Ölüler Günü. Ben Ölüler Günü'nü sevmiyorum ya. Neydi şu karakterin adı? Ben karakterlerin isimlerini niye unutuyorum? Normalde biliyorum ha.
Yang mıydı? Usta Ye- ha, aynen Usta Yang tamam. Usta Yang'in hayaleti işte. Usta Yang var işte, Airjitzu falan. Day of the Reap zaten sezon bile değil. Direkt film tarzı bir şey. Bir saatlik, bir buçuk saatlik bir film tarzı bir şey. Ama hoş değil abi. Ben bu sezonu çok sevmiyorum. Bence kötü bir sezon. Yani C'lik abi. Of. Zamanın elleri. Zamanın elleri o kadar iyi karakterler ki. Ama tek sorun sezon iyi. Yani şöyle diyeyim ben size. Yani karakterleri çok iyi. Zamanın elleri yine Moro gibi en sevdiğim kötülerden. Ama sorun şu abi. Yani çok alakasız geliyor bana şey. Zamanın elleriyle yani Vermilion savaşları çok alakasız değil mi yani? Bağlantısı yok ve hani Vermilion'lar ilk başta çok ilginç gerçekten ama bir noktadan sonra sıkıyor gibi. Ama yine de zamanın elleri güzel abi. Ben şuraya koyacağım. Zamanın ellerini çok seviyorum abi. Karakterlere göre yapsak direkt şurası da, yalan söylemeyeceğim. Seyir keyfi olarak Reboot'la şey daha iyi bence. Skybound. Zamanın ellerinde abi bak karakterleri çok güzel. Zamanın ellerine bayılıyorum. Laf ettirmem onlara da kesinlikle. Ama yani sezonu izlemesi çok zevkli değil ve işte işte abi aradığımız şey bu ya. Tamam mı? Hani Harumi özellikle çok inanılmaz iyi bir karakter. Garmadon'un geri dönüşü. Zaten en sevdiğim karakter de Garmadon. Ama şey versiyon hani. Ee, Oni maskeleriyle geri çağrılmış hali o. İlk sezonlardaki dandik versiyon değil. Yani karakterleriyle sezon zaten çok iyi. En sevdiğim karakterler hani çok fazla, tamam mı? Garmadon'u çok seviyorum. Harumi'yi çok seviyorum. Baya'yı da çok hani sezon inanılmaz iyi. Wu'nun çocuğa dönmesi falan sezon inanılmaz iyi. Çok çok yani inanılmaz. Yani tabii ki Position daha iyi de bu sezon övülür. Hunted. Yani en iyi Ninjago sezonu diyebilir miyim ben bunu şu an bilmiyorum ama Ninjaların o iki taraflı hali, o ça- çaresizlikleri. Bak benim görmek istediğim de bu zaten. Ninjaları güçlü görmek hani bir noktada sıkıyor. Çünkü adamlar güçlü zaten, tokatlıyor, geçiyor, hemen işlerini bitiriyor ama güçsüz görünce o hayatta kalma şeyiyle böyle o zor mücadele çok daha güzel oluyor ve bunu en iyi yaşatan sezon kesinlikle Hunted abi.
O ninjaların dört kişi o ejderha avcılarından kaçışı, işte o çaresiz halleri, element güçleri çünkü bir işlerine de yaramıyor orada çok fazla. İşte Lloyd'la Nya'nın durumundan bahsetmiyorum bile. Lloyd'un güçleri yok, babasıyla savaşmak zorunda ve kalpsiz abi. Bu sezon epik yani. İnanılmaz iyi, tamam mı? Çok iyi abi. Ama beni bak beni bu sezonda hayal kırıklığına uğratan tek şey sezon finalindeki fight oldu abi. Garmadon'la Lloyd arasında geçen fight beklediğim kadar güzel değildi. Yani daha iyi olabilirdi. Ama o savaş dışında sezon cidden inanılmaz iyiydi. Ve Oni istilası bak. Oni istilası da yine ninjaların çaresizliğini çok güzel bir şekilde yansıtacaktı. Ninjago yapımcıların üşengeçliğine geldi biraz. Abi bu sezon en iyi Ninjago sezonu olabilirdi. Oniler cidden çok iyi. Çok seviyorum Onileri. Omega falan inanılmaz iyi. Ama abi yani bak ciddi ciddi söylüyorum. Bu Ninjago'nun en iyi sezonu olabilirdi. Ama harcadılar abi. Onileri boş harcadılar. dört bölümde bitirdiler sezonu ki adamlar en sonunda Mesnevi'den ders aldı. Hepsi Mevlana oldu. Döndü. Yendiler abi. Aynen. Ya yaratılış kasırgasının adı bile yaratılış. Siz onunla Onileri nasıl yeniyorsunuz abi? Bir şey yaratması lazım onun. Yok etmesi değil. Yani o kadar saçmaydı ki. Yani sezon finalindeki savaş çok kötüydü. Ninjaların çaresizliğini o kadar iyi yansıtamadılar. Yani bu sezon gelmiş geçmiş en iyi Ninjago sezonu olabilirdi eğer iyi yapılsaydı. Ama çok kötü yapıldığı için abi inanılmaz kötü bir durumda. D yani. Evet. Aspera Buz Aspara ne ya? Aspera ve Buz İmparatoru. Buz İmparatoru Zane zaten ama. Bu sezon da çok güzel abi. Çünkü hani Yasaklı Spinjitzu parşömenlerin olayı çok iyiydi. Ben açıkçası e, Aspera'dan çok Buz İmparatoru'nu daha çok sevdim abi. Buz İmparatoru da Zane diyesim geliyordu. Yani Buz İmparatoru işte. İnanılmaz iyiydi cidden. O ikinci kısım çok iyiydi. Akita karakterini de çok sevdim ben. Hani sezon cidden bayağı iyiydi. Sezon nereye koyulur? Reboot'tan iyi değil ya. O kadar değil. Şuraya koydu ama ya Aspera'nınki düşürüyor biraz. Aspera'yı çok sevmiyorum. O yüzden buraya koy. Ama Buz İmparatoru'na cidden bayılıyorum. Prime Empire. Şimdi Abi Prime Empire ya çok oyunun içine girme olayı çok güzel. Güzel başlamışlar. Kurgusu falan çok iyi ama dediğim gibi final savaşı gene çok boş oldu. Hani Unagami'yi çok yani tırt yendiler. Konuştu şey beş dakikada ikna ettiler. Bir de çocuğa dönüşmesi de aşırı saçmaydı. Sezon ilk başta güzel gidiyordu. Gittikçe kötüleşmeye başladı. Boka sardı sezon. Yani. Ama ilk başındaki kısımlar için bence yani bura olur gibi ya. Ya da ya aynen burada dursun. Ve bu sezon. Abi bu sezonla ben çok seviyorum. Kuru Kafa Büyücüsü çok güzel bir karakter. Yani kesinlikle bu da çok güzel bir sezonda abi. Ve Prenses Vanya'yı falan da güzel yani. Güzel karakterler abi. Her şeyiyle falan çok güzeldi. Ve yine ninjaların çaresizliğini hani çok yani Garmadon'un oğulları ve Hunted'daki kadar iyi olmasa da yansıtıyordu gene bence. O yüzden bunu şuraya koyabiliriz yani. Nadaka'nın sezonu hala daha iyi bence. Ya da bir şey diyeyim mi, ben vazgeçtim. Acronix'te kuruk. Abi zamanın ellerini ya karar veremiyorum şu an. Zamanın ellerinde çok gidip geliyorum şu an. Hani sezon keyfi şeyi falan. Abi burada tamam abi koyulur bu arada, tamam koydum. Sezon çöp direkt. Allah senin belanı versin. Seni yapan adamın ben tü... Bu sezona yorum yapmıyorum zaten, dört bölüm, bölümler on dakika ve çok boştu. Hiçbir şey olmadı. En sevmediğim Ninjago sezonu. Allah senin belanı versin, tamam mı? Senin ben... Neyse. Ve on beşinci sezonun sona yaklaşıyoruz şu an. on beşinci sezon abi Kalmar yani çok iyi bir kötü olduğunu söyleyemem ama Vojira kesinlikle çok iyiydi. Ben Vojira'yı sevdim açıkçası. Ee, su altlarındaki durumu da yani güzel gibiydi ama sezon biraz daha uzatılabilirdi bence. Kısa oldu biraz ama yine de çok kısa değil. Fena bir sezon değil yani. A'ya şuraya koyulur. Ve bu sezon var ya abi. Crystalized, ben size şöyle söyleyeyim. Crystalized'in ilk on iki bölümü çıktı, devamı çıkmadı ya. O yüzden kesin bir yorum yapamıyorum. Ama abi hissediyorum Crystalized en iyi Ninjago sezonu olacak. Eğer Oniler gibi harcamazlarsa kesinlikle en iyi sezon olur. Çünkü abi çaresizliği bir düşünür müsünüz? Wangstone taşı olduğu için tüm askerler güçlerini kullanamıyorlar. Karşılarında taştan bir ordu var. Yumruklarıyla falan hiçbir şey yapamayacaklar. Eski kötüler geri toplandı ve Kristalize Lord'un, bak spoiler uyarısı veriyorum. Kristalize Lord'un Overlord olma ihtimali de var. Çünkü hani aynı sembol.
Yüzü çok benziyor ve zaten önceden de ölmemişti. O yüzden kesinlikle abi Overlord bence Kristalize Lord. Yani ve Garmadon bir şekilde Oni'ye dönüşmüş. O da geri dönmüş falan. Ve Lloyd'un en büyük sorunu Harumi. Yani kalbi dayanmıyor, tamam mı? Zarar veremiyor adam. O derece. Yani bu sezon çaresizliği çok güzel yaşatır gibi geliyor. Ama ben Kristalizet'i şimdilik hiçbir yere koymayacağım. Çünkü daha sezon çıkmadığı için kesin bir şey diyemiyorum. Ama yani çıktığı zaman sezonla ilgili bir yorum belki bilmiyorum ama kesinlikle çok iyi olacak gibi geliyor bana. İlk on iki bölümü zaten bayağı iyi. Ninjaların hırsızlık olayı falan çok güzel işlemişler. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.